Allah kabul etsin abla, ne yapıyorsun burada böyle bir başına?
Hiç okuyup üflüyor. Ayılsınlar, herkesler evine dönsün diye. Baksana hala gelen giden yok.
Kız abla vallahi her mahalleye senin gibi bir tane koysalar trafik kazasından ölen kalmaz ülkede.
Sen nere?
Ay işte bir Selma'ya uğrayayım dedim. Malum komşumuz ya. Geçmiş olsun demek lazım.
Dur ben de gelem. Belki ona haber vermişlerdir.
Kapatıldığı zindandan kaçtığını anlayan padişah peşine prenslerini ve avcılarını salmış. Padişahın kızı koşmuş koşmuş, peşinde avcılar böyle çekmiş oklarını.
Yakalamışlar mı? Arkama geç Selma abla. Ben seni korurum.
Tabii ya, korursun ben biliyorum. O kim?
Kız aç benim Fikriye.
Bak, yabancı değillermiş, gördün mü?
Açma.
Aa, olur mu öyle şey, komşu onlar?
Anne sabah gelenler de komşuydu.
Selma, iyi misin kızım?
Ama onlar başka. Bak şimdi ne diyeceğim ben sana. Sen şimdi yukarı koş. Pencerenin oraya git. Yabancı biri gelirse de bana seslen. Hani böyle askerler yapıyor ya nöbet gibi. Hadi tamam koş.
Niye açmıyorsun kapıyı kız?
Çocuk korktu da yukarı yolladım. Buyurun buyurun, ben de sizinle konuşacağım.
Biz de geliyoruz zaten. 5 dakikaya oradayız.
Nasılmış babam?
Tomografi falan temiz. Bir şey yokmuş şükür.
Çok şükür.
İbrahim yanında. Biz gidinceye kadar bekleyecek, merak etme.
Olanları hala aklım almıyor. Ya nasıl olur? Ya nasıl böyle düşünürler?
Manyağın beni bir para. Anneme bana neler dediler biliyor musunuz? Ya gerçekten delirecek gibi oluyorum.
Ya polis aldı hepsini içeri. Yargıda hesap verecekler.
Beni polis, yargı falan ilgilendirmiyor şu an. Ya böyle bir şey bu yüzyılda nasıl olabiliyor? Bir kadının başında kocası yoksa ya yol... Yani öyle mi?
Ece çok ayıp.
Ben demiyorum anne. Onlar dediler. Sana.
Dedem, insanın kalbinde ne varsa diline o vurur derdi. Başkalarının ahlakını ve namusunu sorgulayanların asıl kendilerinin ahlak fakiri olduklarına çok şahit oldum.
Oh olsun. Vallahi şu kadarcık üzülüyorsam namerdim. Ya edebiyle duracak, olup gidecek mahalleden.
Şş, çocuk duyacak. Hala aynı şeyi diyorsun ya Fikriye abla. Vallahi pes. Korktum ben senden.
Allah Allah. Üstüme iyilik sağlık kız. Düne kadar sen yakınıyordun ya Deniz'den.
Yakınıyordum da ne diyordum? Deniz'in kocamla ilişkisi vardı mı diyordum. Haşa.
Görüyor musun Cemile abla, zeytinyağı gibi üstü çıkmaz mı bir de kabahati gelin etmişler de alan olmamış.
He, ben mi kabahatliyim yani?
Ya Allah Allah, yok ben kabahatliyim. Cemile abla Allah için doğruyu konuş. Bu demedi mi sana bu Deniz'le kızı ne giyinmeyi ne örtünmeyi biliyorlar. Ben evimde kocamdan rahatsız oluyorum diye.
Aşk olsun Cemile teyze.
Kadına hiç kızma vallahi. Bana da söyledin. Bu kadınla kızı huzur bırakmadı ben de dedin. Mirat'ın karısı ben miyim, bu Deniz mi dedin. Bunları ben mi söyledim Selma?
Şey de dediydi, hani Mirat Deniz'in kızına annenle ne yaptığımız seni hiç ilgilendirmez demiş. Bu da kapıdan dinlemiş hani.
Ya ben onları kötü bir şey diye mi dedim? Size güvenip dertleşiyordum ben.
Biz ne dedik? Gidip Mirat'a mı konuştuk, Deniz'e mi söyledik? Tövbe tövbe.
Ya ben anlamadım ki zaten nasıl bu işler buraya kadar geldi. Benim bir tek isteğim vardı, o da bu evden gitmeleri.
Vallahi gideceklerdi de işte Mirat erken geldi. Kısmetliymiş.
Tadı tuzu kalmaz artık bu mahallenin. Benim bildiğim Mirat bunun hesabını sorar. Yapandan da, sebep olandan da.
Sakın ola hiçbir fitnenin, hiçbir fesadın içine girme, alette olma.
Girmem vallahi. Benim kimseyle ilgim yok ki. Ben canımın derdindeyim.
Ben söyleyeyim de, senden kaynaklanan ters bir durum olursa böyle gitmez hiçbir şey. Oturur farklı konuşurum seninle. Ona göre.